Selam arkadaşlar. Bu dersimizin konusu e, e, kadrajımızda e, yamuk olan fotoğrafları düzenlemek, e, denge de, dengesini sağlamak. E, ben herhangi bir fotoğraf seçtim. Gördüğünüz gibi fotoğraf sola doğru e, eğik. Bunu bir şekilde düzelteceğim. Öncelikle e, Layer bölümünü açıyorum ve fotoğrafı kopyalıyorum. Ee, bunu da farenizden sağ tıklayarak e, elde edebilirsiniz. Böyle. Ya da kontrol J'ye tıklayarak e, bir kopya oluşturmuş e, olacaksınız. Şimdi yapmam gereken <clears throat> Edit bölümüne gidip kontrol paneli var yukarıda tabii ki. Edit bölümüne gidip Free Transform'u tıklamak. Bunu kontrol T ile de yapabilirsiniz. Tıklıyorum ve gördüğünüz gibi fotoğrafım işaretlendi. Ve bu şekilde e, işaretlenmiş hali e, halindeyken istediğimiz yere çekebiliyoruz. Görüyorsunuz. Fotoğrafımızı uzatabiliyoruz, sündürebiliyoruz. Artı döndürebiliyoruz. Görüyorsunuz. Ee, ama tabii ki döndürürken e, bunun bir denge denge şekli var. Onun için ruler alıyorum. Yani cetvelimi alıyorum şuradan. Ya tam e, cetvelin altından çekerseniz e, bir çizgi oluşacaktır. Bu çizgi ile e, bu çizgiye dayanaraktan dengeyi rahat bir şekilde e, sağlamış olursunuz. Evet. Şu anda e, ben şuradaki gölete e, dayanaraktan e, bunun doğru olduğuna inanıyorum. Çünkü e, su her zaman terazidedir biliyorsunuz. Tamam. Fazla da uzatmayın. Çünkü fotoğrafınız bozulur o zaman. İki kere üstüne tıkladığımız zaman okeyleyecektir. Ya da e, şu kenarda e, okey işareti vardır. Ona tıkladığınız zaman okey ikonu vardır aslında. Ona tıkladığınız zaman e, gene aynısını yapacaktır.
Farklı bir şeyler de var tabii ki orada. Ee, transform bölümü, yani şu ikisi aynı aslında. Transform bölümüne girdiğinizde e, scale var, e, rotate var, skew var, distort var, perspektif var, warp var. E, bunların hepsi e, fotoğrafta e, size dengeyi sağlayacak veyahut da e, bir takım düzenekler sağlayabileceğiniz araçlardır. Yani kontrola basıyorum. E, faremden sağ tıklıyorum ve perspektif seçiyorum. Gördüğünüz gibi. Perspektif. Beğenmediğiniz, beğenmediğiniz zaman veyahut da yanlış giden bir şeylerden şurada history var. History'ye girerseniz direkt olarak aynı yere gelmiş olursunuz. Çünkü yap, iş, e, işlemiş olduğunuz işlemlerin hepsi burada kayıt altındadır. Evet. E, Kontrol T yapıyorum. Faremle sağ tıklıyorum gene. E, bu sefer de warp açıyorum. Warp açıyorum. E, ve warp şöyle çalışır. Bunların hepsi e, sizin e, mimari yapıtlarınızda e, dengeyi sağlayacak e, araçlardır. Böyle de çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. İstediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Böyle de oynayabiliyorsunuz. Evet. Şuradan e, OK işaretine tıkladığınız zaman olduğu gibi kalır. Ve tabii ki beğenmediğiniz şekli history'e girip tekrar aynı şeklini aldırabilirsiniz. Ee, ve Kontrol T'ye gidip e, fotoğrafımızı işaretledikten sonra faremize tıklıyoruz. Bu sefer de Skew seçiyoruz. Gördüğünüz gibi istediğiniz şekle sokabiliyorsunuz.
Fotoğraf içinde fotoğraf oldu gibi. Bunlar sizin e, fotoğraftaki düzenlemeye, düzenlemede işinize yarayacak araçlar, gereçler. E, history'e gidiyoruz. Artık croplama. Şu anda dengeli fotoğraf. Amacımız zaten dengeyi sağlamaktı biliyorsunuz. Şu anda dengeli fotoğraf görüyorsunuz e, cetvelimden. Ee, ben bunu e, croplayacağım. Croplamayı hiçbir zaman önermiyorum. E, Kontrol T'ye basarak istediğiniz yere sündürebilirsiniz fotoğrafı. Daha iyidir. Çünkü croplanan fotoğraftan e, e, fotoğraflar baskıya gittiğinde sorun çıkartır. Bakın istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Kontrol T'den. E, croplama şöyle. Sol taraftaki kontrol panelindeki e, şurada crop yazar. Üzerine crop tool tıkladığınız zaman üzerinden e, farenizi basılı tutarak, yani sol e, tarafı basılı tutarak çektiğiniz zaman çizgiler oluşacaktır. E, ve bunu istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Yani aynı aslında makasla e, fotoğrafı kesmek anlamına gelir. E, kestiğiniz zaman pikselleri küçülmüş olur fotoğrafın. Şöyle. Ama o close-up e, fotoğraflarını kesebilirsiniz. Orada bir sorun yok. Çünkü onlar makro lenslerle çekildiği için büyük boyutta elde edebiliyorsun. Ama biz normal lenslerle çektiğimiz için crop yapabilirsiniz. Orada bir sorun yok. Yani çünkü baskı gitmeyecek fotoğraflar olduğu için sorun yok. Bakın croplandı. Kolay gelsin. Kolay bir uygulama.